Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyuna başlıyoruz. İsmi It Takes Two. İki kişilik oynandığı için kardeşimi şey yaptım yanıma. Evet Abdullah, oyunla ilgili düşüncelerin neler? Bekleyin, ilk önce bir bilgilendirme yapacağım. Ses gelmeyecek çünkü bize de gelmiyor şu anda ses. Şu mouse'u çekeyim. Bize de gelmiyor şu an ses. Alt yazılar falan var. Olacak galiba. Olacak mı bilmiyorum. Bakmadım. Olmayacak galiba. Alt yazıları falan okursunuz. Şu anda alt yazıları göremiyoruz. Buraları geçelim o zaman oğlum. Neyse geçmeyelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. <clears throat> Burada soruyor. Evet Abdullah, oyunla ilgili düşüncelerin neler?
Ben bu oyunu ilk defa oynuyorum.
Ben de ilk defa oynuyorum.
Bilmiyorum yani.
Yani neden mama konuşuyoruz?
Bilmiyorum yani.
Salak mısın? Arkadaşlar pardon. Moralimi bozdu. <laughs> Moralimi bozdu çok pis. Bu şişko domuz da kim? Bu ne oğlum? Bunun ayakları yok. Oğlum şu sağdaki neden şişko domuz olacağım ben, tamam mı? Şişko domuz ben olacağım. Evet arkadaşlar, şişko domuz ben oluyorum. Ortada düğmem var. Neyse. Bakalım bakalım nasıl bir oyun. Bunu bir seri yapmak istiyorum. Neyse evet, devam edelim. Yemek yiyorlar burada. Ben bu olacağım galiba. Sigma'yım. Tabii ki de. Evet arkadaşlar. Masayı kaldırdı ve konuşuyorlar. Oyuncağını ver dedi baba. Ver bakayım sen şu oyuncağı. Evet şu anda konuşuyorlar. Galiba ayrılacaklarını söylüyorlar. Evet. Başlıyoruz. Devam ediyoruz. Şu sinematik birazcık uzun olacak galiba ya.
Ya geç git o zaman onu.
Evet arkadaşlar. Sus lan! Konuşma. Konuşma. Benim asabımı bozma. Arkadaşlar siz internetten bakarsanız biz geçiyoruz. Çünkü videonun yarısından fazlası burada geçecek. Geçtim o yüzden. <clears throat> Biz direkt oyuna geçeceğiz. Zaten alt yazı falan da vermiyor. Aa, ben bu yaprak var lan üstümde. Bu ne böyle? Neyse buraya da geçiyoruz. Alt yazılar falan da yok. Oo, hareket edebiliyorum. Bekleyin durun. X ile zıplıyoruz, tamam. O dash atabiliyoruz lan. Dash atabiliyoruz, tamamdır. Oha, benim koşuşa bakın. Öcü koşuşu. Öcüyüm ben, öcüyüm. Neyse evet. Başka hangi kontrollerimiz var? Şunun bir üstüne çıkalım.
Maymun.
Oo, X'e basıp yuvarlığa basarsak üçgene basınca bir şey olmuyor. Başka da bir şey yok. Gel. Gel Apo gel. Gelsene oğlum.
Tamam.
Bu arada Abdullah'ın da kanalına abone olmayı unutmayın. Sonra koyacağım Mike Tommy. Neden? Yani bizim, yani benim kanalın şeyini çalmış. Profil fotoğrafını çalmış. Pislik. <clears throat> Konuş. Neyse. Bu ne oğlum? Ben dans mı ediyorum? Bu ne?
Maymun gibi hareket ediyor.
Dans ediyorum. Şişko domuz dans ediyor. Hadi bakalım. Şunu alalım. Şişko domuz.
Az önce ne yaptın?
Şişko domuz bunu aldı. Şişko domuz yerleştirdi. Şişko domuzu sevin. Hadi artık. Hop. Seni yakalayacağım. Lan kaçıyor bu. Aa, götümle kırdım be. Bendeki göt de ne sağlammış böyle. Hop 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 hop. Hoppa. Gel buraya. Gel buraya. Alamıyorum ki. Aa! Yere düştüm ya. Balıklama atlıyor benimkisi. Çok heyecanlı galiba yere atlayacağı için. Bu double jump falan diyor. Ben dash atacağım direkt. Abdullah gelir misin? Noob Apo, bot bir Apo. Artık gel artık.
Aa dur lan şuradan çık.
2 saattir seni bekliyoruz burada. Evet arkadaşlar, ben hala Abdullah'ı bekliyorum.
Neredesin sen? Buradan mı gittin?
Hala gelmedi. Yeşil görünüyorum bak. Şişko domuz orada yeşil görünüyor kocamanım. Hadi artık.
Ulan gelemiyorum.
Hadi artık ya. Osura osura ağlıyorum şu an. Osura osura ağlayıp seni bekliyorum artık, yeter. Diğer taraftan geleceksin ya. Osuruk. Bokçu şuradan şuradan. Arkadaşlar kolu eline devraldım. Bu mal bir şeyi beceremiyor. Aa, dur bir lan. Hop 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 hop. Abdullah'ın kanalda koyacağım. Bazen videoları oradan da atacağız. Oraya da abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bazen salak videoları var da onları beğenmenize gerek yok. Yani oyunun geri kalanını belki oradan oynarız. Ama büyük ihtimal benim kanaldan oynayacağız.
Kaçıyor lan.
O yüzden takipte kalın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve özellikle like atıp abone olmayı unutmayın. Evet Abdullah, şimdi buraya geldik.
Ben gelemedim.
Ben geldim. Sen gelemedin. Bot birsin çünkü. Neyse. Fortnite falan da oynarız belki. Minecraft falan. Bir sürü oyunumuz var. Ama bu salak Abdullah ağaç olduk. Ağaç gel artık. Videonun yarısı senin botluklarınla geçti ya. Hadi bakalım.
Şak şak. Aynı anda ha çalıştı lan. Hop ben geldim. Gel buraya. Oo. Oha nasıl kaçıyor? Double jump. Okay, let's go. Hayır! Jump. Dash. Ah, geçtik tam. O kötüyüm ben kötüyüm.
Ulan.
Oo, koca kıçıma bakın. Ne oluyor oğlum benim ekrana? Ne oldu oğlum bir an? Reis gel buraya. Ah, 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 ne oluyor? Ah. Aa, sıkıştım buraya. Yok oldum arkadaşlar az önce. Aa, yine sıkıştım ben, ne kadar malım. Sıkıştım ha. Çıkın tamamdır, çıktım. Bu ne reis, bizim çöplük alanımız mı? Burada bir sürü çöp var. Hadi Abdullah, gene ağaç olduk, seni bekliyoruz. Video ağaç olduk yani.
Allah'ım ya.
Haydi arkadaşlar. Abdullah'ı gene bekliyoruz. Bot bir Apo. Lakabı bu arada. Fortnite'da bir kere 99. olmuştu. Yani nasıl becerdi bilmiyorum. <clears throat>
Ama bir arada birinci oldum, onu söyleyeyim.
Birinci herkes oluyor.
Yani 99. herkes olmuyor mu? Olamıyor yani.
Evet yani senin gibi botlar oluyor ancak.
Olamıyor yani. İsteseniz de olamazsınız. Büyük bir başarı.
Çünkü biz kingiz. <laughs> Haydi. Apocum gelir misin buraya Apocan? <clears throat> Koca kıçımla seni bekliyorum. Benimkisinin kıçı büyük ya. Neyse. Bu sinematikler... Aa, bir yere açtık. Bekle dur, buralara geçmek buralar önemli.
Kitap geldi.
Gidiyoruz. Abi bizi fırlattı bu kitap. Bu kitap kim oğlum? Hayırdır lan? Kitap. Üstünde kal. Of, ayaklarıma bak. <laughs> Ayaklarım neden bu kadar büyük ve benim ayaklarımın iki parmağı var. O koşuyorum. Şişko domuz koşuyor. Wow, bu büyük çeneli. Sigma bizi yine ayırdı. Neyse buraları geçiyoruz. Bu bizi bırakmıyor pislik.
Hadi bakalım.
Yırtık. Yırtık seni. Oo, bu ne oğlum? Keşke geçmeseydik bu arada. Orada büyük bir şey yapıyordu da biz geçtik. Videonun yarısı bununla geçecek. Siz bakarsınız onlara. Biz çünkü ben bu oyunu daha önceden biliyordum. O süpürge buraları da geçiyoruz reis. Zaten kısa yerler. Siz bakar yani bir yerden bulursanız bakarsınız. Çünkü videonun yarısından fazlası onunla geçeceği için.
Oğlum sen nasıl koşuyorsun? Ben böyle koşuyorum.
Oğlum benim öcü koşuşum var. Sen erkek olmadığın için. Hayır, düştüm yere. Bok suyuna düşmeyin arkadaşlar.
Lan bura mı? <laughs> O ne biçim bir şey?
Bok suyu. O maymun koşuşu, maymun koşuşu, maymun koşuşu.
Abi hortuma girdim. Oo, ne bu ne böyle?
Hortuma girmeyecek miyiz?
Oo, bu ne böyle? Dur git, dur git. Kurget apı.
Oy, Allah.
Hayır, kurget. Kurget geldi. Kurget bekle şimdi, bekle. Bekle oğlum, bekle, bir sakin ya. Ben seni buraya tarafa doğru fırlatacağım, haydi. Bye bye. <laughs> Neyse tamam, şakanın dozu bitti artık. Videonun yarısı burada geçecek, haydi. Haydi artık. Neyse tamamdır, haydi. Oradaki tuşa bas. Kıçınla o tuşa bas. Bay bay. Pis domuz.
Oy oy oy.
Dur git, dur git. Ne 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 ne.
Berana.
Eşit, eşit, eşit. Adam ola pa bin geçiyor.
Nerede bakalım? Yallah bismillah.
Hadi Apo.
Allahu Ekber. Neden suya düşüyor?
Evet haydi ben seni yukarı atacağım. Yok oğlum dur dur, ben yanlış yeri tutuyorum.
Biz buradan mı?
Diğer tarafı tutacağım, haydi. Gir oradan.
Haydi. Haydi.
Diğer taraf <laughs> gireceksin sen oradan mal. Burası bir top abi. Sen burada tutacaksın sonra. Tuşa bas. Ha. Sen tutacaksın burada.
Nerede? Geleyim mi?
Yok sen tut oradan. Evet gel. Burada işimiz yok. Sen tutacaksın. Sen tut o ucunu. Ucunu tut onun. Heh.
İlk defa yapıyorum.
Hadi bakalım yukarı doğru yap. Hayır ya, yukarı doğru yapacaksın. Armut. Armut yukarı doğru yapacaksın.
Yallah bismillah ve
Armut hadi armut. Boş yapma. Armut ha bu arada. Aa! Leşe bastım yanlışlıkla.
Ah kakako.
Oha bu ne böyle, boru çıktı bizi yutacak. Oo, atlıyorum. Oo, balıklama. Hayır hayır, düşme düşme düşme. Düşme, ben daha gidemiyorum ki. Aa, öldüm. Bu salak da ölmüş zaten.
Ah kakako. Ah kakako.
Ne oluyor lan?
Komik.
Oo, oo giriyorum. Oo, bu ne böyle oğlum? Biraz saçma hortumlar var da. O Abdullah gel gel şimdi bak buraya gel. Oy dur be oğlum, çekil oradan. Bak ben senin yüzünden bıraktım. Geç şuradan. Woohoo! Geç bakayım. Woohoo!
Bir daha geç.
Dur bekliyorum seni.
Geç bakalım. Tamam hadi son. Geç sen geç geç, son yok son yok.
Son.
Neyse tamam bu sondu.
Akıyor milyon yarısı böyle geçiyor arkadaşlar.
Tamam hadi geç artık geç artık kuru göt.
Bunun götlü.
Ay pardon ya. <laughs> Elim kaydı.
Götlü götlü gücü.
Hadi tamam artık bırakmak yok. Hadi. Şuraya da geçelim, videoyu bitireceğim. Güzel bir oyun arkadaşlar.
Allahu Ekber. Götlü götlü gücü.
Oğlum in oradan, videonun çıkışını yapalım haydi haydi. Şimdi hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Seviyoruz, sayıyoruz. Bırak bir. Goril. Burada bitireceğiz dedik ya. Burada en son kablolar var. Burada bitiriyoruz. Hepinize görüşmek üzere. Bye bye. Ben bu arada sağdakiydim. Söylemeyi unuttum ben. Sağdakiydim. Abdullah da soldakiydi. Hepinizi çok seviyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Sonra zaten Abdullah'ın kanalını koyacağım. Bu da böyle bir oyundu. Hepinizi seviyorum. Bye bye.